Görüşmek üzere kardeşim.
Çok tebrikler.
Tebrikler.
Helal olsun. Ya, acayip duygulanıyorum.
Şu duygu denen, enerji, duygu denen şey ne acayip bir şey değil mi?
Çok duygulanıyorum ya.
Daha geldi ilk cümlesinden bir içimiz bir alver olmadı mı yani? Ne acayip duygu ya.
Evet, o, o samimiyet.
Fakat müthişti adam. Yani efendilik, alçak gönüllülük. Ya çünkü şu başarıya giden yol kadar da tehlikeli yol yok. Yani şimdi dünya şampiyonu adam buraya şöyle de gelebilirdi yani.
<laughs> Evet, doğru.
Hani bu da bu da olabilirdi yani. Allah korusun. Adamın gelişe bak, sanki dünya şampiyonu olmamış da hani falan gelmiş gibi yani işte esas.
Yanlış bir şey yapıp da gelmiş gibi.
Bak buradaki herkes dünya şampiyonu olduğu için önce alkışladı.
<chuckles>
Kalkarken adamın adamlığını alkışladı.
Evet.
Doğru.
İşte o zaten önemli iş yani. Şimdi bu adamlık, insanlık konusu önemli. Bugün biraz Bensu'nun üzerine yüklendik, kusura bakma sen hani çok da geldin bize hani biliyorsun artık kardeşini getirdin diye.
Tabii tabii.
Bensu da hafta içine çok güzel bir hareket yapmış. E, gazetelerden gördük biz de onu. Bir teyzeyi arabana almışsın.
Ah.
Ama o ne güzel bir şey. Ne yaptın, ne oldu, nasıl gelişti olay?
Ee, ben arabaya bindim. O sırada tam ilerlerken daha yeni binmiştim. Bir tane teyze de, yaşlı bir teyze, ee, taksi bekliyordu ama yılmış artık belli. Ay, sonra geçtikten sonra bir duralım bakalım dedim. Soralım nedir yani ne bekliyor. Sonra söyledi zaten hani taksi bekliyorum diye. Nereye gideceksiniz dedim. Arnavutköy'e gideceğim dedi. Ondan sonra e, biz bırakalım yolumuzun üstü dedim. Ee, ondan sonra o da geldi arabaya sağ olsun. <chuckles> Beraber gittik. Siz beni bırakın, burada bırakın falan dedi ama yok dedik, bizi bırakalım sizi gideceğiniz yere kadar.
Aferin.
Tabii ki yani her zaman.
Aferin. Biz o teyzeyi bulduk.
Ne güzel.
Gerçekten.
<chuckles>
Bulduk.
Gerçekten. <chuckles>
Bulduk teyzeyi bulduk.
Tahmin ediyorum.
Teyze bize olayı hiç böyle anlatmadı.
Eyvah! Evet, geliyor teyze.
Ne yazık ki Bensucuğum, senin de bu bizim sanat hayatındaki yerin buraya kadarmış.
Ya çok kısa sürdü ya.
Teyzenin anlattıklarından sonra bilmem halk senin için ne düşünecek.
Çok kısa. Önce görelim o zaman da.
Hep beraber teyzemize Bensu neler yapmış izleyelim.
Teyzeyi. <chuckles> Ona göre savunayım.
Arabaya bindiğimde içeride misin diye sordu. İçerideyim kızım dedim, içerideyim, bindim dedim. Güzel dedi. Meğer o başka bir şey söylemek istiyormuş. Celal Baba'nın dedi buraya geldiğinden haberi var mı dedi. Anlamadım kızım dedim. Anlayacaksın daha çok yolumuz var dedi. Kahkahalar ile güldü. Arabaya beni aldığına nasıl sevindim, nasıl sevindim, tam teşekkür ederim kızım diyeceğim, lafımı böldü. Senden alacağımı alayım, o kameraları gitsin, az sonra indireceğim ben seni dedi. İnanamadım. Sinirden deliye dönmüş, doğruyu söyle bana dedi. Sen dedi Kudret Sönmez mi gönderdi dedi. Yavrum dedim ben tanımam Kudret Sönmez, ben dedim pazara börülce almaya çıkmıştım dedim.
Bir de evladım dedim, benim yaşlı bir kadın olmama rağmen benim bile gözüm kayıyor dedim. Şu dekolteni kapatıver, dikkatli giyin dedim bir de. Teyze dedi, sen dedi içeride dizisini izliyor musun dedi bana. Yavrum dedim, ben dedim kırgın çiçeklere bakıyorum o saatte dedim. Sağda indirdi beni. Canımı zor kurtardım. Yolda bana su ısmarlattı. Bir de bana dedi bir kokoreç ateşlesene yarım ekmek dedi. Dedi konduramadım tabii dedim. Yanında parası yoktur herhalde dedim. Sonra teyze benim dizim bitti bana para ver dedi. Alenen açıkçasına. Oyalandım böyle telefon ile mahsus yalandan. Dedim kızım ödemenin çıkışı yapıldı. Pazartesi günü elinde olur senin dedim. O zaman biraz sevindi.
Mükemmel ya.
Evet. Olaya burası, burasından baktık yani.
Çok iyi, çok tatlı.
<laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar?
Çok iyi. Anlatmadığım her şey orada arkadaşlar.
Güzel, sağ olun.
Kokoreç ateşlemek.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.